Evet, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda GTR Pulse 2 cihazıyla arkadaşlar toprak ve kaya katmanından oluşan bir blok altında hedefimizi deneyeceğiz. Gladiator GTR Pulse 2 cihazımız var. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız üzere bir kaya katmanımız var. 45 santimli. Buraya bir tahta koydum şu anda. O tahtayı az sonra hedefimizi yerleştirirken de göreceğiz. Şuradan koyalım arkadaşlar, bakın. Şu noktaya kadar 45 santim. Kayamızın üstünden 45 santim. Ortalama arkadaşlar. Başlıkla şöyle göstereyim, başlık seviyesinden itibaren de 30 santimde burası 80 santimlik bir mesafemiz var. Metalimi çıkarayım. Sizler için tripodumu kayanın altına sokacağım. Şöyle kayanın altında görmenizi istiyorum. Telefonumu ters çevirerek şu anda kayamın altında gösterdim. Tekrar çıkardık. Bugün ortalama başlık seviyemizden aramız 80 santim. İç çapından ölçecek olursak 11,5 santim, 11,5 santimlik bir çömleğimiz var. İçinde arkadaşlar bronzlarımız, bakırlarımız, yine bronz mermi kovanlarımız, saf bakır parçalarımız yine karışık olarak var. İçinde değersiz materyal yok. Tahtamız var arkadaşlar. Tabiri caizse bunu fırıncı küreği gibi kullanarak tripodumuzu sabitledikten sonra ne yapacağız? Materyalimizi altına sokacağız. Başlığımızın algılama mesafesi buraya geliyor. Yani tam alt kısımda bakın bir tane şurada kaya var. Hemen bundan sıfırlayarak göreceğiz. Tahtamızın üstünde arkadaşlar metal yok. Şu anda VLF bir cihazım var, ORX. Ondan da tahtamı kontrol edeceğim. Herhangi bir tepkime yok. Demirin açık olduğunu göstermek için de elimde bir parça vida var. Onu buraya koyuyorum. ORX'imle tekrar geç. Yani tahtamda metal olmadığını sizlere göstermek istiyorum. Pulse 2 burada.
Tripodumun da ayağı düştü. Evet. Şimdi cihazımı açacağım. Evet, parazitlenme yaptı. ORX'imi kapattım. Parazitlenme yapacak. Cihazım eşik seviyesi 5'te sıfırlamamı gerçekleştirdim. Rüzgar var. Ama sesi duyacaksınız. Umarım telefonum da düşmez. Hemen çömlek paramızı tahtamızın ucuna alıyorum. Şimdi önce dip seviyeden, evet, algılama mevcut, çıkardım. Tekrar alıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Metalimi çıkardım arkadaşlar. Hemen şöyle de gösterelim. Çömleğimiz burada uç kısımda. Şu alana kadar tahtamızı soktuğumuzda, evet, tam başlığın alt kısmına geliyor. Ayrım kapalı ve eşik 5'te gerçekleştirdik bunu. Bugünün fiyatıyla 35.000 lira olan bir cihaz arkadaşlar. Pulse dedektörler içerisinde özellikle kütle arayacaksanız, noktasal aramalara önem vereceksiniz arkadaşlar. Fiyat anlamında son derecede uygun ve etkili bir cihaz. Bu cihazda dikkat etmeniz gereken tek şey, şöyle mandalımı evet kapatayım. Arkadaşlar, bu cihazı kullanan kardeşlerimin dikkat etmesi gereken en önemli şey, cihazı açtığınızda toprak ayarını bu seviyede yaptıysanız arama esnasında son derece yavaş bir şekilde gezineceksiniz ve başlığınızı toprak ayarı yaptığınız seviyenin altına indirmeyeceksiniz. Ground'u bozmaması için. Bu yüzden de toprak ayarı yaptığınız seviyenin iki parmak kadar daha üstüne kaldırdığınızda ve toprak değişkenliklerinde gene de butonuna basarak sıfırlama gerçekleştirdiğinizde arkadaşlar son derece performanslı aramalar elde edebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda da arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.